Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Spider oynuyoruz. Ve arkadaşlar bugün Spider'da kaçmaya çalışacağız. İlk defa örümcek oyunu oynuyoruz Panda. Dostum bu oyun çok çılgın bir oyun dostum. Galiba bir kişi örümcek oluyor ve diğerlerini kovalıyor. Diğerleri de haritada kaçmaya çalışıyor. Başlayalım. Hazır mıyız? Bakalım kim örümcek olacak? Dostum hadi bakayım. Arkadaşlar örümcek bir kişiyi seçiyor ve o kişi örümceğe dönüşüyor ve diğerlerini kovalıyor. Çok çılgın ve ilginç bir oyundayız. İlk defa bu oyunu oynadığımız için tam burada like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazmıştınız abi oyna diye. Burada like atın. Aha ben. Bana bana bir şeyler oluyor. Bana ben örümcek oluyorum. Dostum aman yandık dostum yandık. Aa panda ben örümceğe dönüşüyorum. Arkadaşlar ben örümceğim. Hikaye. Vay. Oylayarak geçebiliriz hikayeyi. Hikayeyi hızlı bir şekilde geçiyoruz. Uncle Bob var arkadaşlar. Rainbow Friends'teki abi değil mi bu? Dostum o, o dostum kesin odur. Uncle Bob amca ya, ben biliyorum bunu. Aaron Papi sen iyi bir çocuksun diyor ve ormanın içine gideceğiz ve ormanın içerisinde örümceğe dönüşüyoruz burada. Evet. Yepyeni bir maceraya başlıyorsun diyor. Ne diyor ben anlam anlamıyorum ya. Dostum biz de bizi yakalayamazsın dostum. Hadi bakayım göreceğiz. Aha. Çalılardan bir ses geliyor ve ben de onu kontrol etmeye giderken örümceğe dönüşüyorum. Allah Allah. Çılgın örümcek geldi. Evet, orayı kontrol etmen gerekiyor. Aa yok, Bob amca gidiyormuş. Neyse ben hikayeden bir şey anlamadım ama örümcek burada. Oo, örümcek. Web Trap Players diyor. Tuzağımız var panda. sekiz tane tuzağım var. C T R L tuşuyla koyacağım. Kapıların önüne koyacağım. Dostum var ya dostum, normal normal oyna dostum. Normal oynamam, benim adım örümcek. Yukarıdan aşağı düştüğünde bir şey oluyor diyor. Kim ne oluyormuş? Ha, yukarıdan aşağı düştüğünde biraz yavaşlıyorsun. Amacın herkesi yakalamak. Örümcek geldi, örümcek. Kaçın bakalım. Sizin göreviniz ne? Dostum biz bütün görevleri tamamlayıp buradan kaçmamız lazım dostum. Kapıları açmamız lazım. Okey, sandıklar falan var. Dostum neredesin? Hiçbir yerdeyim. Buradayım. Dostum. Gel buraya, buraya gel. Cristiano Ronaldo'yu yakaladık. Yes. Bir kişiyi yakaladım arkadaşlar. Aha, sen ne yapacaksın? Kaçacak yerin kalmadı. <laughs> Çocuk odanın içinde kaldı. Bir kişiyi daha yakaladım. Abi dakika bir iki tane kişi gitti. Dostum lütfen dostum beni yakalama dostum. Bilemem panda. Oo, duvarlara da tırmanıyoruz çünkü biz örümceğiz arkadaşlar. Örümcek. Aşağı tarafta biri var. Aşağı tarafta biri var. Kapıyı açıp kapattı. Dostum ben yapıyorum. Yap yap.
Şu kapıyı birisi açıp kapattı. Buraya bir tane tuzak koydum. Bu kim ya? Hayırdır kanka? Kapıyı açıp kapatıyorsun ya. <laughs> Bir kişi daha gitti. Oo, herkesi yakalıyorum. Dostum dur beni bırak dostum. Oraya da tuzak koydum panda. Tuzaklara basarsan ne yapacaksın? Dostum kapıyı böyle kapatırım. Eee kapıyı kapattın, nasıl kurtulacaksın? Aha da peşindeyim. Ne oldu, bu kapıyı kapatamadın mı? Dostum amanın. Dostum hadi gel. Kapıları açamıyorum sanki. Her yere tuzak koydum. O tuzaklara basacaksın elbet. Aa basmış. Dostum hayır. Onur. Onur gel buraya Onur. Örümcek bir avını daha yakalıyor. Bunlar örümceğe dönüşmüyor değil mi? Dostum hepsi oyundan düşüyor dostum. Vay tamamdır. Ne yapıyorsun? Dostum bunu hak ettin. Ah, ah, örümceğe sprey sıktı arkadaşlar. <laughs> Bu ne? Sinek ilacı gibi bir şey. Örümcek ters döndü. Kendime gelemiyorum. on saniye sonra kendime geleceğim. Allah seni ne yapmasın. Dostum bunu hak ettin bak dostum, bunu hak ettin. Kendime geldiğimde sen yandın panda. Ah, ah, düzeldim. Arkadaşlar, arkadaşlar. Like unutmuyoruz, tamam mı? Güzel bir like atmayı unutmuyoruz. Anahtarlar var. Tamam. Ben artık seni kovalamaktan vazgeçtim. Dostum ne yapacaksın? Artık kovalamıyorum. Öyle duruyorum. Sen birazcık kapıları falan aç. Oo. Abi burada ne oluyor? Anam aşağı düştüm. Dostum ne diyorsun? Nerelerde geziyorsun? İnanılmaz yerler buluyorum. Örümceğin inanılmaz hareket yerleri var. Kapı açma sesleri duyuyorum panda. Buradan kaçmaya çalışma panda. Aha yapma. Dostum yaklaşırsan sıkarım. Yapma. Sıkma onu bana. Çok kötü oluyor. O çok kötü yapıyor beni. Lütfen. Tamam arkadaşlar. Taktik yapacağız arkadaşlar. Abi ben inanılmaz tırmanma özelliğim var. Bunları kullanmam lazım. Bir dakika. Spider. Aha kaçış yeri büyük ihtimalle burası arkadaşlar. Evin arka bahçesi. Şurada bekleyeceğim arkadaşlar. Dostum ne diyorsun, ne diyorsun? Neredesin? Kapı girişinde bekliyorum. Dostum gördüm. Söyledim zaten kapı girişinde bekliyorum dedim. Dostum bak kaçınma dostum. Sıkma sıkma onu bana sıkma, onu bana sıkma, onu bana sıkma. Tamam onu bana sıkma, özür dilerim. Gidiyorum tamam gidiyorum. Spider burayı terk ediyor tamam. Arkadaşlar. Gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Aa, aa yapma. Dostum sinek ilacının tadını nasıl? Yapma. Bu beni yamultuyor. Neden onu bana sıktın panda? Arkadaşlar. Aşağıya geldiğimde üstüne atlayacağım. Neredesin panda? Panda. Dostum ben kaçıyorum, bütün görevleri yaptım. Arkadaşlar ben kaçıyorum arkadaşlar.
Buraya gelecek şimdi birazdan, bir dakika arkadaşlar. Bak burada bomba var, onu almadı. Dostum ne anlatıyorsun, ne diyorsun? Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Dostum. Buraya gel çabuk, buraya gel.
Dostum yapma dostum.
Nerede spreyin? Bitti galiba. <laughs> Spreyin bitti galiba panda.
Dostum hayır.
Buraya gel hemen. Hemen buraya gel. Aldın mı bombayı? Aha yakaladım. Abi yakaladım ya. Ya kapıyı kapattı, kurtuldu ya. Abi çok yakınından geçtim ama. Spider sinirlenmeye başladı. Bak örümceği sinirlendirdin. Örümceği sinirlendirdi. Bomba patlatıyor. Nerede bu? Sesler çıktı arkadaşlar. O bombayı aldırtmayacaktım sana ya.
Dostum onu da aldım.
Bekle bekle. Haydi Spider. Ay arkadaşlar çıkamıyorum yukarıya ya. Heh. Neredesin? Neredesin bakalım? Ön tarafa doğru gidiyorum arkadaşlar. Kesinlikle ön taraftadır. Bu arada herkesi yakaladık serverda. Neredesin panda?
Dostum benim nerede olduğumu sen bulamazsın, bilemezsin.
Nerede olduğunu söyle. Bir dakika kaldı zaten. Kaçtın büyük ihtimalle. Selamun aleyküm.
Dostum hayır dostum. Dostum bir anahtar kalmıştı be dostum.
<laughs> Yakaladım. <laughs> Vay, bütün herkesi yakaladım dedi ve kazandık arkadaşlar. Kazandık. Yes be. Evet, ikinci bölüm. Panda veya ben arkadaşlar. İkimizden birisi Spider olacak. Obi.
Dostum kendimi hissetmiyorum, bir şeyler oluyor.
Obi panda oldu. Panda oldu. Panda oldu. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, burayı atlayalım hızlı bir şekilde.
Dostum benim için like'a bastılar mı?
Arkadaşlar artık sizle like. Like olayı onlarda. İsterlerse atarlar. Şimdi ben ne yapacağım? Görev yapmam lazım. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu çok iyi bilmiyorum. Elime ne gelirse hepsini kullanmak için her yerin kapısını açalım önce.
Dostum neredesin?
Yokum ben, burada yokum. Oyun beni başka yere ışınladı şu anda. Bakta kaldım büyük ihtimalle. Hiçbir yerde yokum panda. Ben de anlayamıyorum. Oyun mu bozuldu, ne oldu anlamadım hiç.
Dostum aynen bir bakalım biz de dostum burada mısın değil misin, ondan sonra görürüz dostum.
Yok, burada değilim. Hiçbir yerdeyim ben. Senin nasıl sesler geliyor böyle? Bir tane anahtar aldık. Mavi key. Abi bunu nerede kullanacağız? Abi beni iki dakikada yakalayacak kesin. Bir dakika, yeşil kapı. Onun ayak sesleri geliyor arkadaşlar. Abi buraya girip tuzak koymuş ya.
Abi dakika bir gol bir tuzak koyulmaz ya.
Dostum kokunu alıyorum.
Nereden kokumu alıyorsun ya? Neredesin? Bir anda karşıma çıkma bak, korkarım. Arkadaşlar buradan gidelim. Mavi kapıyı açalım. Aha burası. Açtım. Evet burada ne var? Yeşil anahtarı bulduk buradan arkadaşlar. Nerede bu abi? Yakında. Aha merdiven koyacağız buraya. Ne oluyor abi? Ne oluyor abi? Acayip sesler çıkıyor ha.
Dostum neredesin?
Ben bilmiyorum neredeyiz biz. Birbirimizi göremedik ama çok yakında hissediyorum. Anla! Arkamdaymış.
Dostum gel bakayım.
Beni yaka... Anne! Anne! Lütfen beni yeme örümcek. Lütfen. Kurtuldum. Oy. Ya. Allah! Anne! Örümcek. Yeme beni örümcek.
Dostum avıma mı takıldı dostum?
Ya her yere tuzak koyulmaz ki. Böyle nasıl oyun oynanacak Allah aşkına panda. Hiçbir yere giremiyorum sayende. Burayı açalım arkadaşlar. Aha. Aha gel gel gel, sinek ilacını aldım gel. Örümcek ilacı. Bak yaklaşırsan sıkarım gene.
Dostum onu sıkmayacaktın.
Sıktım ama. Bir dakika arkadaşlar, burada bir tane merdiven buldum. Merdiven yukarıdaki yere koyacağız ve en üst kata çıkacağız arkadaşlar. Çatı katına çıkmamız lazım acil. Koy abi, abi sesi geliyor ya. Sesi geliyor ya. Nereye gidiyorsam oraya geliyor ya. Aha C dört bombasını aldık arkadaşlar. Bunu aşağıdaki yerde patlatacağız.
Dostum söyle söyle.
Neredesin sen ya? Neredesin abi? Aa, ne? Sesi geliyor. Ben dışarı doğru gidiyorum. Hemen hızlıca oradaki yeri patlatalım arkadaşlar. Aşağı inelim oradan. Arkamda galiba. Aha arkamdaymış abi. Anahtar lazım. Arkadaşlar anahtar aldım. Oydi. Abi sandığı açabilmek için sarı anahtar gerekiyor. Bakayım nereye gidiyorum. Ana buradan eve gidiliyormuş arkadaşlar. Yeşil anahtarı aldım.
Dostum vallahi sinirlenmeye başlıyorum. Neredesin?
Bırak peşimi, beni yakalayamazsın. Her yerden geçiyorum şu an. Bir sürü geçit yaptım kendime. Oyunda inanılmaz geçitler var. Onları kullanıyorum şu an. O yüzden göremezsin beni. Yani senin girip göremeyeceğin yerlerden geçiyorum.
Dostum ne anlatıyorsun?
Arkadaşlar burada bir tane şey var bu arada bakın. Ana yeme beni örümcek, yeme beni örümcek.
Dostum midemi yemeye hazır mısın?
Ah bak burada beklersek bizi yiyemiyormuş arkadaşlar. Ah evet.
Dostum nereden biliyorsun bunu?
<laughs> Git başımdan örümcek. Hemen girip arkadaşlar şuraya. Abi sarı anahtarı aldım.
Sarı anahtardan sonra pili oraya koymam lazım. Oraya pil takacağız. Abi nasıl bir oyundur bu? Buradan ne çıkacak peki bakayım. O mor anahtar geldi. Yani kaçış için her şey mümkün. Evet. Kaçabilirim. Kapıyı aç. Abi levye diyor. Abi levyeyle kırdıktan sonra kaçabilirim arkadaşlar. Gelme. Pili koyacağız. Pili koymadığımız için makine çalışmıyor. Oha, güç bir çalıştı.
Dostum son bir dakikan kaldı, ne yapacaksın?
İki dakika var ama yakalanmayacağım. Bir güç çalıştırması daha gerekiyor. Hangisi acaba? Oha oldu. Oldu. Mor anahtar lazım arkadaşlar kaçmamız için. Pili koyduğum yerden alacağım. Lütfen. Hayır Spider. Yakınımdan geçti. Ops. Ben kaçar. Geçitler var, geçitler, onları kullanıyorum.
Dostum geliyorum kapıya, ne yapacaksın?
Sen gelene kadar ben gittim bile. Aa, kaçmayı başardık galiba arkadaşlar. Ona harbiden. Oo, yes be. Arkadaşlar kaçtım.
Dostum hayır, buraya gel hemen.
Spider bye bye. Oh, örümcek beni yemeden kurtulmaya başardım arkadaşlar. Ve sen başardın dedi. Arkadaşlar başardık. Ve şimdi ne olacak diyor. Ne olacak şimdi? Hikaye nasıl sonuçlanacak? Ana oyunun başına attı arkadaşlar. Kazandıktan sonra oyunun başına geliyorsunuz ve tekrar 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 oynuyorsunuz. Arkadaşlar Spider oyunu çok güzelmiş ya. Şimdiye kadar biz hiç çekmemiştik. İlk defa çekiyoruz galiba. İzlediğiniz için teşekkürler.
Dostum sağ olsunlar izledikleri için.
Burada biter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.